Kanka şöyle suratına vurur gibi. Sana da şöyle bir no scope. Sana da şöyle bir kafa atalım. Oy, al sana no scope. Hiçbir fikrim yok. Bunu ye bari. Sen taklayı at kanka. Headshot'ı yersin. 16'lı combo. Ben oynarım. Ama kanka onu çekme. Vlad abi yine vitesi taktı sona. Videoya başlamadan önce arkadaşlar sizlere çok güzel bir haberim var. Bundan sonraki süreçte Dijipin ile beraber sizlere çok güzel çekilişler, hediye kodlar vesaire dağıtacağız. İlk video özel 10 kişiye 250 TL değerinde site bakiyesi vereceğiz arkadaşlar. Bu site bakiyesiyle ne yapabilirsiniz? Dijipin içerisinde PUBG Mobile, UC, Valorant Points, Steam Wallet, cüzdan kodu vesaire, LoL kodları, aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar bütün oyunların kodlarını hızlı ve güvenilir bir şekilde Dijipin'den alabilirsiniz. İlk video özel 10 kişiye 10x250 TL değerinde kod vereceğiz.
Güzel para kanka.
Bu çekilişe nasıl katılırım derseniz açıklama kısmında verdiğim referans linkiyle kesinlikle üye olmanız lazım. Yoksa çekilişe katılımınız geçersiz sayılıyor. Üye olduğunuz maili sadece bu videonun yorumlarına güzel bir şekilde yazın. Bana güzel bir şey yazın. Aynı zamanda o Gmail'i yazın veya mailini hangi maille üye olduysanız. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben de ilerleyen videolarda size bu kazanan 10 kişiyi çekiliş sistemini ekranda göstererek sizlere açıklayacağım. 10 kişiye 250'şer TL site bakiyesi kodu vereceğiz. Dediğim gibi unutmayın. Burada zaten aklınıza ne geliyorsa Dijipin üzerinde her şey var. Verdiğim linkten üye olarak hepsine detaylı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. WhatsApp destek hattı da var. Bir sorun bir şey yaşadığınızda direkt buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Tüm kodlar da burada mevcut. Bence bir göz atmayı unutmayın. Tüm detaylar açıklama kısmında mevcut. Hadi şimdi videomuza devam edelim. Arkadaşlar selamlar. Videoya hoş geldiniz. Yeni bir Wolfteam videosu ile ufak bir aranın ardından karşınızdayım. Güzel bir haberlerim var. Videonun ilerleyen dakikalarda sizler de zaten göreceksiniz. Şöyle süpersonik bir OG yasak denilen bir odaya girdim. Ama böyle bir şeyin mümkün olabileceğini düşünmüyorum. Kelleci 06 burada kapışmaya başlamış bile. Büyük ihtimal. Kendi hesabımdayım bu arada. Bunu da kapışıyorum. Oğlum bu adam niye AFK kaldı lan? Ben niye buna takıldım şimdi, tilt oldum? Anlamadım, neyse. Aa, en son TikTok yayınlarımızdan dolayı kan izini düşük yapmıştık. Şimdi hemen açıyoruz kankalar. TikTok'ta kan gözükünce bildiğiniz şey oluyormuş.
Hemen engellendin koçum.
Kötü örnek oluyormuş. Yayınımızı kapatıyorlarmış. Ama sen orada onu alırken ben seni vuramadım ki. Niye öyle oldu? Buradan şimdi uçarak gelir bu zaten. Ben daha zayıf alamadım bu arada. Kanka sen OG dövmen var ama girişler sıkıntı. Ben sana söyleyeyim yani. O güzel beğenilerinizi alırken arkadaşlar videoya böyle çayını kahveni almış izlerken, beklerken, Blood abi neden video atmayı diye düşünürken bence şu an fazlasıyla beğendin. Oy. Gel tamam gel. Bekle, ben birazdan Zahit alacağım zaten. Bu kendi kendine takla atıyor kanka. Ben bu arkadaşın sıkıntısını anlamadım. Beni arıyor.
Kafa attım. Ben sana kafa attım kanka. Bir tane daha attım. Öyle attık. Oha! Oğlum bu ne, Robocop karakteri mi? Al. Oyun bir yavaşladı, duruldu. Anam yamulduk. Bayağıdır video bekliyordunuz arkadaşlar. Ufak bir ara vermiştik. Hallettik şimdi. Sıkıntı yok. Zayıf save CF'mizi çekelim. Kanka bu şey modu galiba ya. Bu 400 canlı oluyor ya. Öyle bir şey. Aa, OG karakteri de geldi. Harika. Harika. Hatırlıyorum ben ya onu. Çok... Uy, OG karakteri yok oldu. Ya yine benim takım arkadaşlarım bana kırmızı mı atıyor ya? Eğleniyor musunuz oğlum? Harbiden eğleniyor musunuz? Şuraya insem. Ya sürpriz. 0 sıkıntı, 11-0. Yine iyi başladık. İki canım var. Ben de kafadan tek yemedim galiba. Neyle vurduğunu hiç bilmiyorum. Kanka iki tane attım kafadan. Yok artık ya. O şey çıkıyor. Mavi toplar çıkıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz. O toplar çıkınca da hep biz bir sıkıntıya giriyoruz. Böyle tarayacaksın abi. Sabaha kadar bunu tarayacaksın. Arkadaşlar sizi videosuz bırakmamak adına devam, tam gaz devam edeceğiz. Bu ara birazcık yoğun geçiyor. GameX'teyiz. Instagram'dan takip ediyor musunuz bilmiyorum. Oyun fuarı vesaire oluyor. İstanbul'da TÜYAP fuarındayız. Ama bu video yayınlandığında büyük ihtimal fuarın son günü olabilir. Ebe'nin. Oradan nasıl atladım buraya hiçbir fikrim yok. Uy, güzel kafası yaralı. Instagram'dan takip edenler kaçırmıyor. Ben size onu söyleyeyim. Tamam, öncelikli olarak onu söyleyeyim. Bu kırmızıyı bir daha atarsan senin bilgisayarına anakonda göndereceğim. Al bakalım OG. Kara Bulut 31. Oğlum bu ne, herkeste OG karakteri var. Belediye mi dağıtıyor yine ya? Mermi 195. OG karakteri büyük ihtimalle. O yüzden atıyor, oyluyorlar. Adamın dibisiniz lan. Attın o taklayı. Yedin headshot'ı. Bizim klasiktir bilirsiniz yankiler. Koydun Berkay. Kanka artık kafandan mermi geçsin. Ne koydun kafana? Beton mu koydun? Anasını satayım. Seviye 5 kask mı var? Ya sen tarayacağız. Yam yam gibi tarayacağız. Ben bu oyunu vermem ama ben size söyleyeyim bak. Ha, iyi arkada indirdik onu. Kaybettik. E gel. Gel bari. Gelmedin ne olsun. Ben de o geri ömresi var. Olsun. Bu kadar da olur. Arkadaşlar ben şimdi bir oda kurdum ve odanın dolmasını bekliyordum. Bekledikten sonra da kayda direkt yapıştırdım. Umarım OG dövmesi gelmez. Şöyle ben bir odayı ufak bir kolaçan ettim. Sonra kayda bastım ki sıkıntı yaşamayalım diye. Burada genç kurtlar var. Sen bir şunu al. Sen de al kanka bunu. Ben onu kafa attım ama yalnız bana niye saymadı onu anlamadım arkadaşlar. Arkamda bir şey mi var? Evet, varmış ve bana doğru geliyor galiba. Kanka şöyle suratına vurur gibi. Sana da şöyle bir no scope. Sana da şöyle bir kafa atalım. Arkamdan bir şey beni kovalarken vurmamız çok iyi oldu. Şu Kanka sen tarıyorsun. Ben de tarayayım dedim de vuramadım. Bulal abi diyor Yankee Jumping'ler. Adamın dipleri. Body yediğine göre ölmek üzeredir ayaktan. 330 biliyorsunuz zor ölüyor. Kanka bak çok fena tarıyor. Çok. Oğlum benim aklım karıştı lan. Herkes birbirini taramaya başladı. Ne oluyor? Allah, havada biri ölüyor. Ben görmüyorum. Burada psikopatçı hareketler yapıyor. Şuradan birisi geçmiş. Oy. O da yandan vuralım. İnceden. Bak bu burada var. Seninle gidelim. Abi en sevdiğimsin diyor. Sen de benim en sevdiğimsin lan. Gevşek cevap versene yok. Kanka şu an komboyu bitirmek için uğraşıyorum. Sana videonun sonunda cevap vereceğim. Özel selam. Şu an benim büyük ihtimal şımarık olduğumu falan düşünüyor. Ama bilmiyor ki hem konuşup hem adam vurup hem de oyuna reaksiyon gösterip gerçek olsa vermez çünkü video. Doğru söylüyor. Bak beni tanıyor işte. Bu benim çok uzun süredir izleyicim demek ki. Adamsın kanka. Ben ne yapıyorum kanka? Robocop. Bunlar kafayı yemiş. Vallahi kafayı yemiş. Abi sırttan bunu tek atması çok güzel. Baba Pro 546 26 01. Adamsın kanka. Ha ben arkası dönük adam vuramıyorum. Arkası dönük vuramayanlar bir videoya baktı mı? Bu ne yapıyor burada? Kanka ben oyun internetim falan mı gitti benim? Niye kimse oynamıyor? Şuradan bir yukarı çıkabilir miyim? Teşekkürler efendim. OG dövmesini hataya kötü kullanıyorsun. Ve ben bunu sevmiyorum Yankee. Kafa yedin. Uy, şu Deagle'ın sesini duydun mu? Vallahi introya koymalık. Kanka sen daha fazla gitme. Yani çok gittin oraya doğru. Oda temiz, güzel, sevindim. Hile burada yok. OG dövmesi had safhada değil. Had safhada. Olabilir. Kankalar yazdıklarınızı vallahi bak video sonu hepinizin ismini göstereceğim. Ama şu an derdim kill almak. Şuradan bir şey kaçtı. Oy al sana no scope. Burnundan kanka. Şuradan geliyor büyük ihtimal. Hatta kaçmış bile olabilir. Aga seni bir şöyle alayım. Bak. Seni böyle alayım. Nasıl kaybettik ya? Ah be. En azından sıkıntısız rahat bir olaydı. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı yankilerle temiz bir oda bulduğumuz için. Size şöyle bir egzantrik bir tane vuruş göstereceğim şimdi birazdan. Bana sadece şunu bir kafadan indirelim. Şunu şöyle vuralım bir tane. YP'mizi fullerken diğer yankimiz hop. Bak. Kanka buradan arşa çıktın. Helal olsun sana. Sen buradan büyük ihtimalle yukarı çıkmayı planlıyorsun. Ben kilimi çaldırmayayım da. Bu kim? Ronnie gittin. Ronnie gittin kanka. Bu kafa sesi arkadaşlar. Bu kafa sesi. Kafes sesi diyorum. Kafa sesi gerçekten çok iyi değil mi ya? Ya şu Zaytsev CF'nin kafa sesi gerçekten Abi gerçekten şu kafa sesi var ya. Baya baya iyi. Telefonum 88.026 kişi arıyor birden şu an. O yüzden. Oy! Of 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 of. Blood abi yine vitesi taktı sona. En sevdiğiniz şeyler arkadaşlar. Uzun uzun kombolar. Beni bilmiyor. Arkamda her an yine doğabilir. Ben taklaları attırmaya devam edeyim. Bizim takımda OG olmasın yeterli arkadaşlar. Biz o zaman her şeyi çözebiliyoruz. Nasıl yemiyor lan buradan? Kanka senin şu kafayı yemen lazım şu an. Hiçbir fikrim yok. Bunu ye bari. Sen taklayı at kanka. Headshot'ı yersin. 16'lı combo. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Hayır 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 hayır. Ah be. Oğlum ne güzel gidiyorduk ya. Ben CF'yi sevdim bu arada. CF'nin kafası çok ayrı. Baksana abi şuna. Zınk. Bir anda Zaytsev CF moduna geçince arkadaşlar her şey çok daha güzel olabiliyor. Aa, mavi Zayt oynuyor. Tamam. Sen onunla oynuyorsan ben oynarım. Ama kanka onu çekme. Ne diyorsun ya? Combo mu diyorsun? Combo rapper diyorsun ha. Onu çalarsanız ben de size... Hayır geldi. Hop. Hayır hayır hayır. Ben ikinize birden vurmak istiyorum. Vuruyorum bir de. Şuradan canımızı bastık. Hayır. O ne lan, yukarıdan bir şeyler yağıyor. Abi diyorsun Yusuf. Yusuf'a selamlar. Yusuf kardeşim benim. Gördüm yazdığını. Arkadaşlar. Oy. Bu oda gerçekten temiz olunca kendim bir an eski Wolfteam oynuyormuş gibi çok hissediyorum. Ve bu gerçekten bazen keyif veriyor. Şu CS2'de bir çıkaydı her şey çok güzel olacak. Benim birazcık sizi yakalamam lazım. Kanka şu. Seni vurayım. Şuradan gel bir tane daha. Ben hoplaya zıplaya. Hayatın Cenk'i izledim eski. Vay be. Cenk'i trollediğim eski videoyu izlemiş. Adamın dibi ya. 35 kill çıkmış. Bence bu neden 40'a tamamlanmasın? Hayır hayır hayır. At kanka. Güzel. En sevdiğim. Takla ardından boom. Neyse CF'den devam. CF'yi seviyorsunuz. CF'nin headshot sesini de çok seviyorsunuz. Mesela bunun gibi. Bunun yanı sıra şunun gibi. Bu iyi tarıyor kanka. Bu iyi tarıyor. Bu yarın yokmuşçasına tarıyor. Bu indirimli almış büyük ihtimal. Bedava gelmiş o. Herif kafamıza fena vurdu lan. Toti Brax helal olsun. Harbiden sana helal olsun kanka. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Şöyle ben bir ekranımı değiştireyim. Yankiler hepiniz Adamın dibisiniz. Arkadaşlar oyun sonu dediğim gibi haber veriyorum. Videonun sonunu izlemeden yok adamlara cevap vermiyorsun, çocuklara cevap vermiyorsun falan gibi şeyler lütfen yazmayın. Gördüğünüz gibi gördüğüm şeyi anında cevap verdim. Yankiler zaten bu videoyu izleyeceklerdir YouTube'dan. Dediğim gibi arkadaşlar videolar tam gaz gelmeye devam ediyor. Sizler de çekilişe katılmayı unutmayın. Tekrar ediyorum, çekilişler devam ediyor. Güzel güzel de devam edecek. Videoların sıklığını arttırmak için sizlerden güzel yorumlar, güzel beğeniler bekliyorum. Cansınız, eski kurtlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı.